Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte silah ve şerif oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Oo. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hem şerif olacağız hem katil olacağız bu oyunda. Bu oyundaki amacımızı ben size anlatayım. Ben bunu çok oynadım. Bayağı oynadım. Oyunda şimdi takımlar veya takımsız teke tek veya iki iki, üç üç, dört dört oynayabiliyoruz arkadaşlar. Bu oyunlara gidiyoruz, tamam mı? Eğer bu oyunda işte şerif oluyoruz veya katil oluyoruz böyle yani. Burada silah ve bıçak veriyorlar size işte. Bir tane seçiyorsunuz, vuruyorsunuz. Öldürmeye çalışıyorsunuz karşıdakini. Hem de gel bir deneyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu, bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirim açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Şu an bekliyorum birisi gelsin. Tamam, bu kız geldi. Bu kız güçlü olabilir ama ben ondan daha güçlüyüm. Ben havayı daha çok seviyorum. Adam güçlü olabilir ama bizim yüreğimizde yüreğimiz daha güçlü kardeş. Ya bak şimdi.
Lütfen pembe kabartmalı mousepad istiyorum. Lütfen. Bütün yılbaşı bunun için bekledim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen tek tek indirdim onu. Hemen indirdim onu. Ben hemen şu kenara saklanalım.
Arkadaşlar birazdan geliyormuş. Bu da tuvalete gidiyor ve bana hediye olarak pembe kabartmalı mousepad verdi. Hayallerim gerçek oldu. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Burada tabii ki sonsuz süre var. Teke tekle. Öbürlerinde hep süreli. Ama tabii ki bir takım kazana kadar devam ediyor.
Mousepad'i bilgisayar masasına
Daha kız yok. Kız gördüm. Kız şurada bir yerde arkadaşlar. Tek tek de attım be. Oy, yakıyor yakıyor. Kameram takıldı. Kameram takıldı. Kameram takıldı ama ya. Olsun arkadaşlar. Talih soruları hep olur böyle oyunlarda. Yok bir şey. Hemen arkadaşlar geçelim biz buraya. Yerimizde bekleyelim biz arkadaşlar şöyle. Kızı nasıl indirdiğimiz gibi yine indirelim. Burada zaten görünüyor. Her yeri görüyorum burada. Kız yok. Kız o zaman öbür tarafa geçecek. Geçecek. Bu arada ben böyle oyunlarda terliyorum biraz. O şey ses geliyorsa özür dilerim.
Bak ben bunu ne yapayım? Hediye bilgisayar masası yaptım. Niye aldım her hediyeyi ben bilgisayar masasına koyuyorum ama?
Nerede? Oo, oradaymış adam. Kız oradaymış.
Tuvalete girmeyeceğim bu arada. Yani böyle bir şey böyle bayağı yarım saattir falan bunu yapıyor herif. Sanırım yarışmacıları yeni gördüm. Yarışmacıları derken mavi bana vuruldu.
Noel Baba. Galiba verdiği hayvan mücadelesini kaybetti az önce Noel Baba. Evet, ben yine kazanacağım. Beni ilgilendirmiyor. Noel Baba'nın yüzüne güzel bir hesabı çalışacağım.
Nasıl ya?
Işığımız da var.
Neyse tabii ki bu beş kere kazanmış. Ben hayatımda sadece altı kere kazanmışım.
Veya market alışverişi.
Ama onu ben seksen kere kazanmışım arkadaşlar. Ama yani kaybederseniz de rankınız düşüyor yani bunu.
Normal bir şey Lütfen.
Kaybettirmemiz lazım bizim.
Yine bisiklete mi bineceğim abi fakir? Garip duvara yeter artık.
Şuradan mı?
Kerem, o mikrodalgadaki keki bir tane saklama kabına koy.
Bilmiyorum.
Ne?
Ne yapıyor mutfakta?
Bilmiyorum ben.
Neler gelmiş buraya? Oh my god. Freddy Fazbear.
Görevin tehlike yok.
Burada işim yok ya. Hayır, girmek istiyorum buraya. Lan GigaChad buraya mı transfer olmuş? Geçen şeydeydi o. Marketteydi. Abi ben bu davulu
Nasıl ya, göremedim. Olsun arkadaşlar. Bu arada inanmıyorsanız birazdan göstereceğim ne kadar kazandığımı. Ama arkadaşlar adam beş kere kazanmış arda arda. Onun için yani kaybetmemin şansı zaten normal.
Ve her
Yani o zaman, o zaman kız benden daha çok kazanmış anlamına geliyor.
etrafım Bazen kalsiz et, ekmek, ekmek. Oh man,
Olsun. Eğer iki kere kazanırsak arkadaşlar çok iyi olur. Çok iyi olur arkadaşlar.
Tamam, et. Bir de ekmeği aldım.
Ama benim de ona yenilmemem lazım.
Ve ekmek neden havada durmuyor? Havada durmuyor. Ekmek neden havada durmuyor? Hesabı öde. Lütfen başıma garip bir şey gelmesin abi. Lütfen. Lütfen. Arka kapıdan gelen sese bak. Neden bak? Size ya. Lütfen. Lütfen. Hiçbir fikrim yok şu an ne olacak.
Yani bıçakla da vurabiliyoruz arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Uy.
Girme sakın. Hoş geldin. Niye attın lan? Hoş geldin.
Nasıl ya? Ah ya. Olsun, kaybettik. Burada arkadaşlar size hemen göstereyim ne kadar kazandığımı. Şimdi burada kılıçlar var. Bunları öldürerek kazanıyorsunuz. Ben en sondaki kılıca gireyim. Buraya gelelim, bakın. yüz on üç kez kazanmışım. Bunu diyorsanız öbürlerinde de var. yüz on üç kere kazanmışım. Hani burada bile yüz on üç kere kazanmışım ben. Oyunda ben yüz on üç kere kazanmışım arkadaşlar.
Gerçekten hayatıma dair.
Ama arda arda değil. Gelelim, bunları yenelim ben. Fakirlere benziyor bunlar. iki. Olsun fakirler. Kazanırız kazanırız. Çünkü ben sırt. Sırtta arkadaşlar söyleyeyim ben bir numarayım. Eğer kaybedersem yani düşer benim rankım. Bir numaram.
Havlu neresi?
Arkadaşlar şu an çok kritik bir noktadayım. Arkadaşım ölmüş. Yani sıkıntıdayız şu an. Adam. Hop. Vuramadım. Görüşürüz. Baba. Baba.
Cam kenarında mı?
Baba. Baba sessiz ol, videodayım.
Oldu.
Ah be arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi az önce iki tanesini indirdim. Bunlar da iki tane indirmiş oldu. Ama bakın birisi gelsin hemen oraya. İnemedim. Bunlar şu an benden pro değil arkadaşlar. Ben iyice fakir arkadaşlar diyecektim. Ya abi arkadaşım beni niye bekliyor ya? Aa, sinir ettim, gözüm ağrıyor gözüme. Neyse arkadaşlar. Burada bir kazanalım. Nasıl? He? Nasıl öldüm ben? Bekle, nasıl öldüm ben şu an? Adamların hepsi ortaya... Yukarı. Gel. Yukarı da alacağım ben direkt. Git yukarı. Yemezler. Yemezler. Nasıl? Bam! Nasıl lan? Nasıl lan? Ölmezsin dedim ben sana ya. Vuramadım arkadaşlar ama vurdum, vurdum, vurdum. Görmez o, görmez o. Gel hemen yanına.
O kapılar nasıl üç haftadan beri? Niye
Vuramadım, vurdum. Vurdum arkadaşlar. Şu an yani planım tıkır tıkır işliyor.
Yok. Tamam.
Adam ya yukarıdan gelecek ya da şu aşağıdan gelecek ama atlaya atlaya. Nasıl? Vur, atla, atlasana ya. Benim arkadaşım gerçekten çok salak. Atlamıyor benim karakterim. Arkadaşım yani. Bir tane daha teke tek yapalım arkadaşlar. Sonra videoyu kapatırım. Teke tek yapalım bir tane daha birisiyle. Üç şey üç olmaz ya. Adam gel sen olmuyor, olmaz. Sen... Ya hayır olmaz sen de ya.
Hayır.
Üç kere kazanmışsın sen, niye gireyim? Şuraya gir, şuraya gir.
Neden ya? Gerek var mı? Yapma. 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 Yapma bunu bana. Yapma. Şu an çok gerildim.
Hiç kimse geldi, o zaman ikiye iki yapalım biz.
Gelme, gelme lütfen.
Ya arkadaşlar video bu kadar olsun veya. Çünkü yani hiç kimse gelmiyor.
Sen bir
Videomuzu güzel bir yerde şöyle kapatalım arkadaşlar.
Bayramda biliyorsun ki
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
o yüzden bisikletin arabaya
Kendinize iyi bakın.
Tamamdır, yemeği hazır.
Hoşça kalın.